Fransa Lig bir'de kötü günler geçiren Lyon, sağ bek oyuncusunu da kaybetmek üzere. Gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken yıldız oyuncu, İtalyan devi Juventus'un transfer listesine girdi. on dokuz yaşındaki sağ bek oyuncusunun ayrılması durumunda, Lyon bu bölgede büyük sorun yaşayacak. Gusto bu sezon Lig bir'de on dört maçta sahaya çıkarken bir kez asist yapma başarısı gösterdi. Lyon, Gusto'nun Juventus'a transfer olması halinde bu bölgeye Galatasaraylı yıldız ismi transfer etmeyi düşünüyor. Sezon başında kadroda düşünülmeyen, ancak daha sonra takımın vazgeçilmezlerinden biri olan başarılı oyuncu Sacha Boey gösterdiği performansla dikkatleri topladı. Lyon, sağ bek için olası Gusto transferine karşılık bu bölgeye Sacha Boey ile doldurmayı planlıyor. Fransız basınında yer alan haberlere göre, Lyon'da şef scout olarak görev yapan Bruno Cheyrou, teknik direktör Laurent Blanc'ın isteği üzerine sarı kırmızılı kulüple transfer görüşmelerine başladı. Haberde yer alan iddialara göre, Cheyrou, Lyon'un sekiz milyon euroluk teklifini Galatasaray'a iletti, ancak sarı kırmızılı kulüp bu teklifi reddetti. Süper Lig'de on iki maçta görev alan başarılı sağ bek oyuncusu bir kez asist yapmayı başardı. Boey ayrıca Türkiye Kupası'nda da bir maçta görev aldı. Galatasaray ile ilgili önemli önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.